Müşteriye dinlemeden, onun ihtiyaçlarıyla bağ kurmadan, anlamaya çalışmadan kafamdakine müşteriyi ikna etmeye çalışmak. Bence en büyük hata bu. Herkese merhaba. Ben Yiğit Tuna. Sen eşittir benim bu bölümünde şiddetsiz iletişim eğitmeni Şükrü Bozkurt ile birlikteyiz. Şükrü kariyerine yazılımla başlamış. Ardından kendini şiddetsiz iletişime vakfetmiş. Aynı zamanda bir soft tekli olarak şiddetsiz iletişim alanında eğitimler veriyor, atölyeler düzenliyor. Müşterinin ürün, hizmet ya da şirketle olan yolculuğunda ihtiyacını doğru anlamak üzere iletişimin öneminden bahsedeceğiz. Hoş geldin Şükrü. Hoş bulduk Yiğit. Öncelikle nedir şiddetsiz iletişim? Bir cümleyle anlatsan ne derdin bize? Farkındalıkla iletişim derdim. Yani farkındalıkla iletişim derken de e, önce e, öncelikle kendimi fark etmek, kendimle bağlantı kurmak. Arkasından da karşında e, karşımda iletişim içerisinde e, olduğum insanları fark etmek, anlamak, bağlantı kurmak diyebilirim. Buna içine biraz daha girersem de şöyle diyebilirim. Şiddetleşim bize önce kendi duygu ve ihtiyaçlarımızı fark etmek, sonra da diğerlerinin duygu ve ihtiyaçlarını anlamaya çalışarak iki tarafında ihtiyaçların karşılanacağı yeni yollar bulmak bulmak ve bunları alışkanlığa dönüştürmekle ilgili bir metot sunuyor. Böylelikle birbirimizi yargılamak, suçlamak, cezalandırmaya çalışmak, haddini bildirmek yerine hakkının ve haksın ötesinde buluşabilir. Birbirimizi insan olarak görmeye, çatışma yerine diyaloğa, işbirliğine, samimiyete, birlikteliğe doğru bir yolculuk yapabiliriz diye düşünüyorum. İletişimde olduğumuz kişinin ihtiyacını anlamak için onu nasıl dinlemeliyiz? Karşımdaki ne söylerse söylesin, karşımdakinin söylediğini benim nasıl duyduğum önemli. Biz burada şiddetsiz iletişim bilinciyle dinlemek diyorum ben buna. Bu nasıl bir şey? Bu şöyle bir şey. Karşımdakinin duygu ve ihtiyaçlarını anlamaya çalışarak dinlemek Burada da şunu yapıyorum. Mesela diyelim ki karşımdaki konuşurken yargılama yapıyor. Benimle ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili yargıda bulunuyor suçlamada bulunabilir, genelleme yapabilir, meli malı cümleleri kullanabilir. Anlatabiliyor muyum? E, beni e, düzeltmeye çalışıyor olabilir, yanlış olduğumu söylüyor olabilir. Şimdi bunları söylediğinde, bunları duymak yerine, acaba bunları söyleyen insan ya da müşterim, benim bunu söylerken hangi ihtiyacını karşılamak istiyor acaba? diye düşündüğümde, aslında burada e, yargılar, suçlamalar, ...melimanlı düşünceleri ya da şu ana kadar alışkın olduğumuz şekilde... ...insanlarla iletişim kurmak yerine... ...ben şöyle diyorum, duyguların ve ihtiyaçların olduğu... ...paralel evrene geçmiş oluyoruz. Yani söyleneni değil... ...söylenenin altındaki ihtiyacı tahmin etmeye çalışıyoruz. Dinleyebiliriz. Böyle. Biz bununla ilgili de şöyle çalışmalar yapıyoruz. Yani mesela karşıdaki zor bir şey söylediğinde... ...acaba hangi ihtiyacını karşılığında çalışıyor Başka bir şey söylediğinde yine hangi ihtiyacını... ...sürekli bu soruyu soruyorum. Ben. Yani bu şey gibi... Ya bu insan bu cümleyi neden söylüyor? Kök neden bulmak gibi yazılım dünyasındakilere böyle anlayacakları şekilde söylersen. Ciddet iletişim dediğimizde karşımıza gelen kavramlardan bir tanesi empati. Ve bunu çok fazla duyuyoruz farklı bağlamlarda. Peki doğru anlamını biliyor muyuz? Nedir empati? Evet şimdi bu da sevdiğim bir soru benim. Ben de eğitimlere başladığımda ilk olarak şey soruyorum. Arkadaşlar bir cümleyle söyleseniz empati nedir diyorum. Gelen, standart gelen cevap şu oluyor kendimi karşımdakinin yerine koymak, karşımdakinin işte duygularını, düşüncelerini anlamak, bazen şey diyorlar, onun ayakkabısını giymek hani falan gibi böyle. Cümleler söyleniyor. Ee, ben buna bir, yani bu benim için şimdi, e, empatinin tanımının bir kısmı benim dünyamda. de şimdi çalışmaya başladıktan sonra şimdi, benim için empati demek e, yiğit e, duygu ve ihtiyaçlara bağ kurmak. Demek. Şimdi burada ilk söylediğim ya da bana eğitimde bütün arkadaşların verdiği cevap. Bu diğerine empati. Yani diğerinin yerine kendini koymak. Yani onun duygu ihtiyaçlarıyla bağ kurmak diğerine empati. Bir de şiddetsiz kendine empati var. Kendimle bağ kurmak. Kendimi fark etmek. Kendi duygularımı ve ihtiyaçlarımı fark etmek ve onlarla bağ kurmak. Böyle diyebilirim. Dolayısıyla da müşteri müşteriyle empati yapmak dediğimde de hani bir adım ilerletirsem o zaman da müşteriye empatik olmak demek onun demin de söylediğim gibi, onun söylediklerinin altındaki, acaba şu an ne hissediyor? Hisler de çok önemli çünkü ihtiyaçları bizi götüren, onlar e, ne diyeyim, işaret fişekleri e, ihtiyaçları açılan kapılar ve niye ihtiyacı var? Böyle söyleyebilirim. Yani müşterinin sesini dinlemek, iyi bir müşteri deneyimi yolculuğunun önemli bir adımı. Müşterinin sesini nasıl duyarız? Nasıl onu daha iyi dinleriz? Ben üç adımdan oluşan bir süreç izliyorum burada. Öncelikle, diyelim ki ben Müşteriye bir müşteriye gideceksen önce bu, bu konuyla ilgili orada yapacağım, gireceğim e, etkileşimle ilgili bir ön hazırlık yapıyorum. Bu ön hazırlıkta şunlara dikkat ediyorum. Mesela e, burada benim tetiklendiğim konular var mı? Yani tetiklenmek demek ne demek? İşte e, böyle müşteriye göstermesem de sinirlendiğim, bağlantının zayıfladığı, sabırsız hissettiğim, işte hani böyle şeyler var mı? Ya da mesela müşteriyle ilgili benim gittiğimde ön yargılar var mı zihnimde, melimalı düşünceleri var mı? Önce bunları fark etmek ve bunlarla ilgili e, kendim, sessiz empati diyorum ben ona, kendimi anlamak. Bütün ben bu yargılarımın, e, bu düşüncelerimin altındaki önce ihtiyaçlarımla bağ kurmak ve ondan sonra bunları bir elime aldığımda ve e, bağlantı kurduğumda arkasından da müşteri acaba gideceği müşterinin neye ihtiyacı olabilir diye tahminde bulunmak öncelikle bu hani yüzde yüz biliyor olamam anlatabiliyor muyum bununla birlikte en azından tahminde bulunmak karşımdakinin bir insan olduğunu benim aklıma hani getirir ve e, bu hem kendimde bulduğum ihtiyaçları hem de onun ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak e, iletişime girerim ben hazırlık yaparken burasını çok önemli buluyorum arkasından da gidip ben bu konuşmayı yapıyorum konuşmayı yaparken nelere dikkat edeceğimizden de hani bahsedebiliriz burada Hani dilimde yargı var mı? ben müşteriyi ikna etmeye çalışıyor muyum mesela? İkna etmeye çalışıyorsam karşıda bir direnç oluşur. Hani buralar önemli. Ya da onu düzeltmeye mi çalışıyorum? Kafamdaki bir yere götürmeye mi çalışıyorum? Onun yerine ben önce şunu öneriyorum. Önce müşteriyi dinlemek, anlamak. Yani biz bu konuşmayı neden yapıyoruz? Şu anda müşterinin içinde ne canlı? Anlatabiliyor muyum? Hani ihtiyacı ne? Buraya odaklanmak ve bu konuşmayı yapmak ben buradan ne öğrendim? Anlatabiliyor muyum? Müşteriyi duyabildim mi? Müşterinin ihtiyaçlarına odaklanabildim mi? Ee, burada e, bunlara odaklanmak e, ve eğer istediğim kadar e, empatik olamadıysam bir dahaki sefere bu konuda neler yapabilirim? Yani onları belirlemek ve tekrar gittiğimde bunları da dikkate alarak yani yine o üç aşamalı şeye geleceğiz. Yani e, sürece geliyor. Yani hazırlık yapmak, o görüşmeyi yapmak, arkasından ne öğrendim diye bunun üzerinden geçmek. İster arkadaşımız eşimiz, ister müşterimiz olsun karşımızdakini dinlemenin önünde en sık hangi engellerle karşılaşılıyor? Dinlerken zorlanıyor muyum? İlk engel bu. Çünkü ben karşımdaki ne derse desin rahat rahat dinliyorsam ve onunla bağlantı kurabiliyorsam, anlayabiliyorsam hani onu dinlemeye yerim varsa bu şey demek. Okey. Hani anlayabilirim. Ama e, dinlemekte zorlanıyorsam ben eğer karşımdakini ya da bağlantı kurmakta zorlanıyorsam bunu fark etmek öncelikle önemli. Şimdi bunu nasıl fark edebiliriz? Bunu fark etmekle ilgili ben yine iki adımdan oluşan bu sefer bir süreç öneriyorum. Böyle üç adım iki adım diye hani biraz bunu da e, yani yapısal şekilde de sunmaya çalışıyorum ki yani dinleyenlere de e, bir e, faydası olsun istiyorum. Yani burada e, ben şiddet şimdi birincinde yaşadığımda müşteriye gittiğimde benim niyetim kendimle ve müşterimle bağlantı içerisinde olmak. Benim niyetim önce bağlantı kurmak. Çünkü bağlantı kurduğumda o iletişimin akacağına dair benim bir e, deneyimim var ve buna güveniyorum. Ve burada da e, konuştuğumda iletişimi engelleyen bazı kalıplar var. Bunları fark etmeyi ben çok kıymetli buluyorum. Bununla ilgili ilk olarak öz farkındalık geliştirmek önemli. Ya da mesela müşteriye gittiğimde o diyalog içerisinde e, bunu anlayabilmek için bu iki adımlı yaklaşım şöyle. İlk olarak şuna bakıyorum ben. Mesela birisiyle konuşurken ya da müşteriyle konuşurken daha az bağlantıda hissettiğiniz zamanları fark edin. Böyle bir Belirsiz bir rahatsızlık hissi fark edebilirsiniz. Kendinizin veya diğerlerinin söylediklerinden hoşlanmadığınızı fark edebilirsiniz. Veya böyle kızgın ya da sabırsız hissediyor olabilirsiniz. Bunu karşı tarafa yansıtıp yansıtmamak ayrı bir şey. Ama içinizde bunları hissediyorsanız e, bu şu demek oluyor bana göre. Demek ki istediğiniz kadar bağlantılı değilsiniz karşı tarafla ya da kendinizle. Burada bir iletişimde bir bloklama var. Bloklanma. O zaman hemen ikinci adımda şunu öneriyorum. Aşağı, şimdi birazdan söyleyeceklerimden herhangi birini yapıp yapmadığınızı belirleyin. Mesela bir durumu savunuyor musunuz o anda? Ya da açık e, açıklama mı yapıyorsunuz? Ya da böyle ahlakçı yargılardan bulmuyorsunuz. Başkalarını teşhis mi ediyorsunuz? Suçluyor musunuz? Ya da içinizde böyle cezalandıracak birini arama hissi, düşüncesi mi var? E, ya da haklı olmaya mı çalışıyorsunuz? Başkasına haddini bildirme isteği mi var içinizde? Şimdi bunlar varsa ya da mesela diğerinin karşınızdaki kişinin suçluluk veya utanç hissetmesini istemekle ilgili hangi bir hissiyat bile kopukluk yaratma eğilimi uyandırabilir. Şimdi bunların olduğunu fark ettiğinizde ben şunu diyorum. Okey, o zaman benim karşılanmayan ihtiyaçlarım var bu diyalog içerisinde şu anda ve ben tetiklendim demektir. Müşterinin bir şirketle olan deneyiminde iletişim açısından yapılabilecek en büyük hata ne olur sence? Güzel bir soru. Bir cümle söylersem tek cümle. Müşteriyi ve dinlemeden onun ihtiyaçlarıyla bağ kurmadan, anlamaya çalışmadan kafamdakine müşteriyi ikna etmeye çalışmak. Bence en büyük hata bu benim için. Yani birisi bana geldiğinde ben müşteri olsam, sen gelsen bana de yani ben bunu fark etsem beni ikna etmeye çalışıyorsun, kafandaki bir yere götürmeye çalışıyorsun. Benim anında kafamda yani önümde duvarlar falan çıkıyor. Yani, bir direnç oluşuyor içimde. Bence burası çok önemli. Müşteriyle yaşadığımız zor anları nasıl yönetiriz? Şimdi burada e Zor anları yönetmek için bir, önce bunu fark etmek önemli dedik. Yani nasıl fark edeceğimizi konuştuk şimdi biraz önce. Şimdi bunu fark ettiğimde peki ne yapabilirim? Şimdi burada e, müşteriyle iletişim içerisinde e, hangi mecrada, hangi ortamda olduğum önemli. Mesela diyelim ki telefonda konuşuyor olabilirim. Eğer telefonda konuşuyorsam, e, bence burada bir ara vermek iyi çok kıymetli buluyorum ben Yiğit. Anlatabiliyor muyum? Çünkü tetiklendim ben o anda. Anlatabiliyor muyum? Yani iletişim e, zorla e, zorlanıyor şu anda. Nasıl zorlanır? Karşımdaki tetiklenmiştir. Müşterinin tetiklendiğini fark ederim. Yani yargılama, suçlama, melimalı cümleleri geliyordur. Enerjisinden hissediyorumdur. Ya da benim içimde vardır, daha yansıtmamışımdır. Ama ağzımı açsam iletişim engellenecek ya da bağlantı zayıflayacak. O zaman bir ara vermek önemli. Ne yapabilirim? E, telefondaysam şöyle diyorum. Ben sizi mesela yarım saat sonra arasam olurum. On 10 dakika sonra arasam olurum. Anlatabiliyor muyum? Hani şu an hani buna bir, bir, şey, bir bakayım geleyim. Ya da mesela e, toplantıdaysanız eğer ve bunu müşteri yani şu anda Hani bunu fark ettiniz ama bunu böyle açıkça konuşmak da çok da istemiyorsun. O zaman şöyle diyebilirsiniz. Ya bir ara bir çay molası verebilir miyiz? Hani bir ihtiyaç molası verebilir miyiz gibi bir ve 10 dakika mola vermek. Anlatabiliyor muyum? Eğer oradaysa. bu sizi rahatlatır. O aralarda ne yapacaksınız? Oraya geleceğim. <laughs> e, şimdi yani öncelikle bir mola vermek ve ara vermek diyorum ben. Hani bu arada ne yapacağım? Arada da bir nefesime ve bedenime odaklanmak hani merkezime ve yetişkin bilincime gelmek için çünkü tetikleniyorum ya da karşımdaki tetiklendi. İhtiyaçlarımı hatırlamak, şirketin ihtiyaçlarını müşterinin ihtiyaçlarını hatırlamak, ve ben niye buradayım bunu hatırlamak ve arkasından kendime empati vermek. Şu an karşılanmayan benim ne ihtiyacım var diye. Ve burada ama bunu yaptığımda bana bir rahatlama gelir. hani Nefesime odaklandığımda ve merkezime gelebilirim. Ondan sonra tekrar dönüp müşteriyle diyaloğa ya da konuşmaya devam edebilirim. Peki e, mola verecek durumda değilsek ne, ne yapabilirim? Şimdi bir de böyle bir durum oluyor. Bazen konuşma çok ateşli oluyor ve müşteri mesela bir anda böyle bir yükseliyor ya da bir şey geliyor. Ya da öyle bir an oldu ki sizin içinizde böyle ateş topu çıkacak hissediyorsunuz yani. yani. Çünkü tetiklenebiliriz. İnsanız hepimiz. Şimdi bunu fark ettiğimde ben şunu yapıyorum. Yani diyaloğu ya da iletişimi Bölmeyecek şekilde bir 5-10 saniye bir duruyorum. bir Mesela bir duruyorum. Bir nefes alıyorum. Bir su içiyorum. Böyle bir bedenime odaklanıyorum. Arkasından da e, müşterinin e, söylediklerini tekrar ediyor. Aynı zamanda da müşterinin üzerinde şöyle bir etkisi olacağını düşünüyorum. Çünkü birisi benimden duyduklarını tekrarlasa müşterinin duyulma ihtiyacı karşılanıyor. Önemsenme ihtiyacı karşılanıyor. Çünkü karşındaki insan duyduklarını tekrarlıyor. Yani önemli bir şey bu. Anlatabiliyor muyum? Kabul görme ihtiyacı karşılanıyor. E zaten onun enerjisinde bir gevşeme yumuşama oluyor. O olunca da sizde de oluyor. Aynı zamanda kendiniz de duydunuz. Bu da çok ciddi yardımı olabiliyor. Bunu kullanabilirsiniz yani. Ürün geliştirirken ihtiyaçlar yerine stratejilere takılıp kalmak ne tür maliyetler doğurabilir? İhtiyaçlar soyuttur. Yerden, kişiden, zamandan bağımsızdır ve tüm insanların ortak ihtiyaçlarıdır. Bu şiddet seçimindeki tanımına göre. Yani mesela e, fiziksel ihtiyaçlarımız vardır. Hani besin gibi, hava gibi, su gibi. Duygusal ihtiyaçlarımız vardır, sevgi gibi, şefkat gibi. Mesela işte özellik ihtiyacımız vardır, anlam ihtiyacımız, yaratıcılık ihtiyacımız, iş yerinde işbirliği ihtiyacımız vardır, ee, destek ihtiyacımız vardır, ee, birliktelik ihtiyacımız vardır. Yani pek çok insani ihtiyaçlar var. Bunları bizim ihtiyaç listelerimiz var. hani Buradan da bulabiliriz ama hani tayf olsun diye bunları söyledim. Şimdi ihtiyaç strateji ayrımıyla ilgili de burada küçük bir örnek vermek istiyorum. Mesela besin ihtiyacı bir ihtiyaçtır bizim hayatta kalabilmemiz için. Bununla birlikte besin ihtiyacımı karşılamak için işte kuru fasulye yersem bu besin ihtiyacımı karşılamak için bir stratejidir. Ee, bir sebze yemeği yersem bu başka bir stratejidir. Kebap yersem başka bir stratejidir. Pizza yersem başka bir stratejidir. Şimdi ihtiyaç strateji ayrımı çok önemli. Neden? Şimdi yine fiziksel ihtiyaç üstünden gidelim. Eğer ben stratejilere takılırsam diyelim ki Yiğit ben senin evine ziyarete geldim. Habersiz geldim. İşte akşam saatinde yemek saatinde geldim. Sen diyorsun ki ben diyorum ki ya Yiğit benim canım çok kuru fasulye istiyor. Şimdi sen de bakıyorsun evde yapılmış kuru fasulye yok. Evde kuru fasulye de yok. Sokağa çıkma yasağı da var gelmişim ben şimdi. Ben sana diyorum ki ben kuru fasulye yiyeceğim. Sen diyorsun ki, yok. Şimdi ben illa kuru fasulye yiyeceğim diye tutturursam ben o gün aç kalırım. Çünkü kuru fasulye yok. Bununla birlikte eğer ihtiyacımı odaklanırsam benim ihtiyacım ne? Besin ihtiyacım var. E o zaman evde olan daha başka bir şey yiyerek besin ihtiyacımı karşılayabilirim. Böyle bir şey. Şimdi ben stratejilere takıldığımda e, bu şu demek yani. Ben bir müşteriye gittim diyorum ki bak illa biz bu işi böyle yapalım. Böyle yaparsak bu iyi olur diyorum. Ama müşteri bunu mesela istemiyor. Onun da aklında başka bir strateji O da diyor ki hayır böyle yapalım. Şimdi burada iki taraf ben de stratejiye takılıyorum. Müşteri de stratejiye takılıyor. Şimdi burada ne oluyor? Birinci şey e, çatışma çıkma ihtimali var. Stratejilere takıldığımda. Anlatabiliyor muyum? Ama stratejiler altındaki ihtiyaçlara odaklanırsam müşterinin de benim de ihtiyaçlarımın e, karşılanacağı yeni yollar bulabilirim. Şimdi burası çok önemli. Bir tanesi bu. Yani maliyeti çatışma maliyeti olur ve bu da müşteri müşteriyle benim aramdaki güven ilişkisini zedeleyebilir. Yani bu güven ve samimiyet çok kıymetli müşteride. Yani müşteri de güven için ben diyeyim eğitimler alıyoruz. Hani kitaplar var. Hani bunun için çalışmalar, atölyeler falan böyle hani değil mi? Çok ciddi bir şey bu. Ben burada ama ihtiyaca odaklanmak bizi kıtlık dünyasından bolluk bereket dünyasına götürür. Yani yine diyorum stratejiler dünyasından ihtiyaçlar evrenine, diğer paralel evrene yolculuk yapalım. Orası bolluk bereket evreni. Böyle bir ben kurgu var kafamda. Bir e, başka şey de Yiğit, e, ne diyeyim, maliyeti de stratejilere odaklanmanın. E, ben yaratıcılığı engelleyeceğini düşünüyorum. Ben ihtiyaçlara odaklandığımda daha yaratıcı olabilirim. Anlatabiliyor muyum? Çünkü strateji bir ihtiyacı karşılamak sadece bir yolu. Yani şöyle düşünelim, yazılım dünyasından küçük bir örnek vereyim mesela. Yani diyelim ki müşteri bir ekran var ve müşteri diyor ki ekranda bir düğme button istiyor. ve O button üstüne de şöyle yazsın istiyor ve bu düğmede ekranın şurasında çıksın diyor. Tamam mı? Şimdi bu bir strateji. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben de bir sebepten yazılımcı olarak ya da yazılımlı firmasını temsil eden bir kişi proje yöneticisi ya da diyorum ki ben orada çıkması bana çok maliyetli olacak bir şey olacak. Ben o düğmeyi oraya koymak istemiyorum. Ben. Şimdi ben burada bununla inatlaşırsam anlatabiliyor muyum? O öyle olacak diyor. Ben olmayacak buraya koyalım diyorum. Burada çatışma çıkar. Şöyle yapabilirim. Acaba müşteri bu düğmeyi buraya neden koymak istiyor şimdi? Neden bunu yazmak istiyor? Belki daha önce kullandığı programlarda o buton orada idi ve üstünde o yazıyordu. Onun için bu bir kolaylık anlatabiliyor muyum? Kolaylık rahatlık ihtiyacı olabilir. Ya da ee, bu çok e, ne diyeyim kritik bir ekrandır, hataya açık bir ekrandır, karmaşık bir ekrandır. Hani alıştığı bir yerde olursa daha az hata yapma ihtimali olacağı için hani hata yapmayacağına güvenmek istiyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Güven ihtiyacı var. Şimdi bu ihtiyaçlara odaklandığında müşteriyle daha farklı bir e, yolculuk yapabilirim. Hani anlatabiliyor muyum? O butonu oraya koymasam da onun kolaylık, rahatlık ve güven ihtiyaçlarını karşılayacak başka yollar bulabilirim. Belki butona basmak değil bir yeri sürükleyip bıraktığında ya da bir şey olduğunda kendiliğinden olacak bir şey yapabilirim. Daha da rahat eder, daha da çok güvenebilir belki. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ihtiyacı odaklanmanın böyle bir şeyi var. Bir örnekten gidelim. Hata yapan bir şirket, mesela teknik nedenle otomobillerini geri çağırmak zorunda kalan bir üretici olsun. Bunun iletişiminde nasıl davranmalı? Çok önemli bir soru bence. Yani müşteriyle iletişimde de ben, benim için bu böyle. İş hayatında da böyle. Hani çalışma arkadaşlarımla, partnerin ilişkimde de öyle. Şimdi bir, bir bir şey yaptım ve bunun hata olduğunu düşünüyorum. Ama biz müşteriden gidelim. Bence hatayı kabul etmek benim dünyamda e, ve benim dürüstlük müşterinin dürüstlük ihtiyacı karşılanır ve bu güveni destekleyeceğini düşünüyorum. Hatta hatayı müşteriden önce ben bulursam bunu müşteriye o bulmadan önce dürüstlükle ifade etmenin de e, hem güveni daha çok artıracağını düşünüyorum hem de bu durumda müşterinin de işbirliğine daha yatkın olacağını düşünüyorum üretici müşteri ilişkisinde sen ben ayrımının ötesine nasıl geçilebilir? Evet, şimdi böyle e, spiritüel bir e, soru olarak alıyorum ben bunu. Ben şeyi çok seviyorum. Hani şiddet iletişim, şiddet ben bende mesela en çok e, ne diyeyim bu kadar hayatımı buna vakfetmeme e, neden olan yönlerinden bir tanesi kendimle ilgili aslında yaşadığım farkındalıklardı arkasından da hani diğer insanlarla ilgili yaşadığım farkındalıklardı. bu şuna geliyor. Hani biz Türkiye'de yaşıyoruz. Hani bu topraklarda, Anadolu'da hani Mevlana var, Yunus Emre var değil mi? Böyle hepimizin bildiği, pek çoğumuzun hani ben çok severek okuyorum mesela bunları. Mevlana'nın çok e, benim kendime e, hiç unutmadığım ve her zaman kullandığım bir sözü var. Diyor ki: "Doğrunun ve yanlışın ötesinde bir yer var. Orada buluşalım." Ben de benim eğitimlerimde, bütün giriş eğitimlerimin başlığı da benim oradan esinlendim. Hakkının ve haksızın ötesinde bir yer var, orada buluşalım. Şiddetsiz iletişim eğitmeni Şükrü Bozkurt'la beraberdik. İhtiyaca odaklanmak, bağlantı kurmak, can kulağıyla dinlemekle ilgili size çok kıymetli bilgiler verdi. Teşekkürler Şükrü.